Duyguların Kabarcıkları. Dolly sakin mavi suda yüzüyordu. Okyanus dostlarını selamlamayı çok seviyordu. Bugün Kreb ve Kare otuz dokuz'nin üzgün göründüğünü fark etti. Aşağı sarkık pençeleri olan bir kayanın yanına saklandı. Dolly endişelendi ve daha yakına yüzdü. Dolly nazikçe neyin yanlış olduğunu sordu. Kreb sadece küçük bir baloncuk patlattı. Sonra başka bir baloncuk yavaş yavaş yukarı doğru yükseldi. Poki ve Tina yakınlardan izliyorlardı. Hiç kimse Kreb ve Kare otuz dokuz'nin ne demek istediğini anlamadı. Dolly yumuşak bir sesle tekrar sordu. Huysuz hala tek kelime etmiyordu. Sessizce kumlara baktı. Poki belki utangaç olduğunu fısıldadı. Tina ona biraz zaman verilmesini önerdi. Dolly artık soru sormayı bıraktı. Yengeç ve Kare otuz dokuz'in yanında huzur içinde süzülüyordu. Poki onların etrafında yavaş daireler çizerek yüzdü. Tina bir mercan yelpazesinin yanında sessizce bekliyordu. Hepsi yumuşak bir sessizlik içinde öylece durdular. Kreb tekrar birkaç küçük baloncuk üfledi. Ama bu sefer Dolly ve Kare otuz dokuz, iyi yumuşak bir bakış attı. Kabarcıklar yavaş yavaş yukarı doğru yükseliyordu. Dolly dinlediğini göstermek için başını salladı. Poki ve Tina şefkatli gözlerle bekliyorlardı. Kreb sonunda kısık bir sesle konuştu. Kendisinin şaşkın ve bunalmış hissettiğini söyledi. Daha önce nasıl açıklayacağını bilmiyordu. Dolly onu hiç sözünü kesmeden dinledi. Sakin duruşu Kreb ve Kare otuz dokuz'nin rahatlamasına yardımcı oldu.
Kreb, kabuklu oyuncağını kaybettiğinden bahsetti. Hatasını kabul etmekten utanıyordu. Poki, herkesin bazen bir şeyler kaybettiğini söyledi. Tina ona duygularının arkadaşlarıyla güvende olduğunu söyledi. Kreb ve Kare otuz dokuz'nin pençeleri rahatlayarak biraz kalktı. Dolly, Kreb ve Kare otuz dokuz, ye duygularının önemli olduğunu söyledi. Yavaş konuşmanın da sorun olmadığını söyledi. Kreb ilk defa anlaşıldığını hissetti. Poki minik bir baloncuk sesiyle tezahürat yaptı. Tina gülümsedi ve paletlerini salladı. Duyguları birlikte paylaşmayı uyguladılar. Her arkadaş sırayla sakin bir şekilde konuşmaya başladı. Dolly herhangi bir tavsiye vermeden önce bekledi. Kreb, kararlı sözcüklerle konuşmaya çalıştı. Etraflarındaki okyanus yeniden ısındı. Kreb, Dolly ve Kare otuz dokuz, ye sabrından dolayı teşekkür etti. Dolly, dinlemenin güçlü ve nazik olduğunu söyledi. Poki ve Tina neşeyle yüzüyorlardı. Dört arkadaş arasında yeni bir güven duygusu oluştu. Okyanus kıyısındaki evleri aydınlık ve huzurluydu.